Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Minecraft Pocket Edition haritası oynuyoruz. Life or Death adlı bir harita. Generating World Building Terrain man. Oh yeah man. Oh yeah. Bu böyle game mode'da oynanıyor fakat hani şöyle basit bir parkur. Ben çünkü Minecraft Pocket Edition zor parkur konusunda Allah ve düştük. Şimdi you died olmamız lazım. Aha. What the lag? Lag mı bu şimdi? Bilmiyorum oğlum. Bir dakika. Şunu da şöyle yaptık. Abi otomatik açılıyor, yok artık. Ne ayak bu? Ben içeri girmeden oyuna başlamışım. Ha, burası başka bir yer. Ya bunlar sonları lan, ben nerede? Ha, ben buradan başlıyordum diyorum. Baştan başlayacağım. Ha. Pro. Ha. Oha, uçtum. Neyse, zaten ben buradaydım. Hop. Aa, uçtum. Neyse dur. Bir daha yaparım. Hı, tamam. Hoppala. Hoppala. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Lan düşeceğim. Aa, kaldım. Uçuyor ya, başlarım. Aa, taktik. Dur. Hoppala. Ulan. Ya böyle bir zekice davranış olabilir mi ya? Falan diye kendimi övmeyeceğim. Sonra laf atarsınız. Ya abi. Çık çık, ağzını kırayım. Çık. Ha, çıktı. Tabii 2 saat böyle birazcık hilesini buldum gibi oldu. Kapat kapat. Kapat kapat, tamam. Böyle böyle çıkacağız artık. Ne yapak, ölek mi dostum? Ha, ne yapak, ölek mi? Birazdan Agario gelecek, onu da söyleyeyim. Bu şu aman işte bunu çekerken Agario yükleniyordu, bakmayacağım. Yay pro. İşte pro değilim ama kendime pro diyorum. Hocam Allah, düşüyordum. Allah belanı versin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada kalmıştık. Buraya atlarken kalmıştık. O yüzden yok. Ha doğru, oraya atlarken. Şimdi şuraya düş. Hayır. Hayır ya. Of, şimdi otomatik geçmek isteyeceğim. Ya nerede olduğumu unuttum. Neyse tamam ya, geçelim şimdi. Oh, çitler. Çit. Ya Allah belanı versin çit ya. Şunu zıplayamamışız.
Hop. Pro. Hayır. Hayır olamaz. Sonuncu da düşmek gibi bir şey olamaz. Olmaz olsun böyle hayat. Belanı çocuk. Ha şimdi başlattım. Ya abi zıplayamıyorum oradan yarıya ya. Olmazsa bu map'i patlatırım arkadaşlar. <laughs> Yani eğlencesine. Huh. Abi şimdi de uçuyor, ağzını kırayım ya. Ya Allah belanı, ben bu map'i şöyle geçeceğim. Bu kapıların amacı ne şimdi? Bir dakika. Amaçsız kapılar. Amaçsız kapıları. Lan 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 lan. Oğlum önümü göremiyorum lan. Bir oğlum açmadım ki. Dıt. Hop. Of düşüyorum. Pro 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 pro. Oy. Neresi prosu? Amanın amanın boviye. Ah bırakma düşme. Ya abi ben böyle bir... Dur ya böyle giderim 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 giderim. Ters yönden gitmişim. Geri zekalı. Bu ne biçim bir map'tir? Dur buraya atladık diyelim hadi. Hadi buraya atladık diyelim. Bu ne biçim bir map'tir lo? Ah böyle düşersin. Böyle bunu çıkıyorsunuz. Bundan sonra böyle geliyorsunuz. Hu yeah man. Böyle artistik yapıyorsunuz. Sonra yine düşüyorsunuz, malca hareketler. Sonra bunu böyle böyle. Sonra burada duvarlardan geçiyorsunuz. Sonra lava atlıyorsunuz. Manyakça hareketler yapıyorsunuz. Bu lavlar akmıyor. Siz böyle akıp gidiyorsunuz. Hoppala. Hoppala paşam. Oğlum adam tehlikeli yapmış yalnız. Game moddayım ya. Sıkıntı yok. Ay yanıyorum. Ve startman. Labirentine tükürem. Belamın dıt. Labirent, labirent, labi labi labirent. Game moddayız. Kırabiliriz. Evet kırabiliriz ama kırmayacağım. Allah'ım bu ne biçim bir de start'a dönüyorsun bir de. Allah'ım. O çıktım. Oye pro. Prosun Berkel in the game. La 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 la. I wouldn't go over there. Bu ne şimdi? Bu saçmalık nedir? Bu nedir lo yani? Bu nedir oğlum? Bu nedir ya? Bir dakika, hepsinde aynı şey mi yazıyor? WoW and bilmem ne. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. İşte Agari'ye yüklenmiş görüyorsunuz. Bundan sonra Agari'yi çekiyorum. Bunu da atıyorum çünkü neden? Biz hani kanal eğlendirme amaçlı, yapma amaçlı değil her şeyi. O yüzden hoşçakalın. Bay bay diyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi kardeşlerim güle güle.